Assalamu alaikum. Anvar, sağlıklar, yaşlama, etiketken hayatla bana ağa. Nasıl sağlıklar, yaşlama, geldi ki ağa, nişkiyen gidik ne, geldiyiz. Kuda kalasa yurttaşlarımız için yaz gün mersimine bize teyarımız ve her kıl asatimiyette yeni kelta sportif şeylerimiz, çotiklerimiz, trikolarımız, her kılları geldi. Görüntü ve, tuttu. ve yurttaşlarımız için mantana bilen mantananın orijinallarım geldi. Yurttaşlarımız da gözetine yeni kelta alınmış. Seyitkan, görün yine sivitlerle bir katar yürsünler. Yine sivitlerle bir katar yürsünler. İmanların varyatları geldi yine, münekillerim geldi yine Seyitkan. Her kirli varyatları geldi. Hem mesih yazgı mevsüme ek geldik bunlar yine. Her kirli sivitleri geldi bunlar. yine, yine yani, bu katarı gözetin, bunlara gözetin yine, halkımıza yine. Her kirli varyatları geldi bunlar yine. açıp ötük geçiş Bunun bahaları, bahaları, 350, 300 satırgan spatifçilerimizin hazırlı günde 280 misomlar, 250 misomlar. 200 bin somlar. Her kıl varatları geldi bana Seyit Han. Lekin hazır bana bir yan çetten göz etmemiz, bakalarına, vinibatına göz etmemiz bana. İnşallah hem mesele yiyin kelta bula yine. Gördünüz mü yine? Yine kelta. Yaz kılmanın sonra hem mesele giyazın sivetleri bana yine. Gördünüz mü Sivetlerini görün yine. Her kılları bak. Bunu bakaları 300-350 satılgan sıfatlı ülkelerimizde 280 bin somlar koyduk bunu, Katarı bile. Katarı bile. Katarı bile 280 bin somlar koyduk bana ama. İmanda yine yiyin keltelerimizde mini kıllarım geldi yine. Gördünüz mü yine? Bunu iştahların özel sivetinde buladım bunu yine. Yine her kıl varyatları geldi bunu. Sivetlerini bir katar gözledin halkımıza yine. Varyatları her kasta her kıl bulayın. Gördün. Bir katar gözledin. Nişitlerin varyatları çok her kılları bak. Bulan bakası ne? Bunlar bakaları 250 milyon koydum bulan. 250 milyon metre koydum bulan. 250 milyon metre koydum bulan. 250 milyon metre 250 milyon metre bulan. Bu da kalası her kılları. Adidas bunda adidaslarımızdan geldi yine. Yine adidaslarımızdan geldi yine. Her kıl Adidas geldi adidaslarımızda yine. Gördünüz mü? Her kıl varyatları geldi adidaslarımızda yine. Yine bu hata göz etin aralarında. Her bir variyatların hoş ayları, birbirine çayları geldi. Yine bunda yine Turetski Tü kılları geldi bana ya. Turetski. Variyatları herkese her kıl bana. E bu karadok bu. Eninde yanında bari oka birin miydi bana. E yani. yani. Yine bana Türkiye'nin verici arabalar yine. Gördünüz mü? Ama. Sivetlerini göz etin buna kalkımıza yine. Yine bundan bu yine. Yine bundan bu yine. Yine bu. İmanlarım var çok mu yine, yani. gördünüz mü yine? Bu kadar göz edin yine yani. adamlar yine. Yani. Yine, sivitlerini göreyim yine. Yani. Herkese yine keltere geldi. Lekin bahalar her kasta yakın. Seyit Khan. 200 somdan 280 bin somda çaba hazır gıdağında. Turist şeyleri 350, .000, 400 bin somda aramba. Turist şeyler lekin. Turist sel kımmatarak. Ne şimdi seyit Türkiye'nin başı sel kımmatarak geldi ha. Bunun da ya Seyit Han hazırda varat geldi Troyke. Bu, Troyke evde baysal adı bana. İnan bunu her kısmetleri bana gördünüz mü inan? Vapşin hoş rayı gel. Bu dım hoş var bu inan. i̇nan Bunun da yine, inan. Bunun sivyeti bayram. Malukşı sivyeti var Bu trikotu inan gördünüz mü? var trikotu ama Bunlar rasu ha? Bunlar üçü yazı var Hem jeket buladı, hem futbolcu buladı, hem imda trikosu buladı mı? Yine imda imanın siyeti var, gördünüz mü? Yup kağına yine Dün, ha? Ayakımda, bunu zor. Ayakında eninde bari oku bölüm müydü yine? İmanda trikosu yine, gördünüz mü? Yine. Siyetlerini gördük, halkımız da yine. Acayip. Dün, acayip. Dün, Bu Troika'da onu. Üçü yazı var. İmanda trikosu yine. Zegna, gördünüz mü? Yine imanda içinde bu var. Ak. Emanda üstünden yine zikret var mı? var var mı? mü ne? Bağım şu yine. bunu yana. kette razmiyeler var mı? Bağ. Bu razmiyeler iki kişi bunu. sekizinci razmiyeden elli dörtüncü razmiyeler açar. bak da yine. Bu karası yeter bu. Yürüdün mü 3 Üç veci Üç Zor zor. Yine, her bak Kara yeter. İşte tamam karası yeter olan mı? var mü Bunu tüm çıraklı çıkan bunu. Emanda yine trikosan yine. mü Trikosu. Koşarayın her şeyi. Ama bundan on fiyat arzam bunu fiyat ha. Bunu bahası dört yüz sattım, dört yüz sattım. Bana, Khan, geçer, 350 yani. şunu, hani üç yüz koysam bana mı fiyat Sen kanalından gelsin. Üç yüz elli şuna. Üç yüz sen Sen, <laughs> sen üç yüz elli fiyat koy. Bol Bol Zor baka. Yine mü fiyatlar bir yüz fiyat var mı açık malum şu

Halkımız ürgenip karşı gerek mi onunla? Şimdi gemiydi mantana Ne şunu deseniz, şimdi bir ara çıktı. Koda hazır ahırlı pertiyemiz geldi. Şu pertiyede ünlümlü paydanıp karşısını soruyoruz halkımızda. Mantana'nın her türlü variantı geldi. Koda yine. Yani. Seyit Han, sivitlerini gözetin bir katal yine yani. mantana'nın. Yine yani her türlü sivitleri geldi yine. Yani. Seyri sivitleri. Bu ahırlı gelen pertiyesi bana koda kalasın yine. Yani. Sivitlerinden gözünle yine. Yani. Yine göklerim geldi yine. Bundan ki en küzekte gelsin mümkün. Bundan ki en küzekte Narkı öz gelsin mümkün. Narkı nagiman buladı. Namelim buladı. Narkı öz gelsin mümkün. Lekin yeşil narkını bilmedi. Hazır dalim amette narklarım arzayet kokmuz Bunu tücelsiz içi bilen 220 milyet koydum bana Sayyid Khan. Sivetlerini fakat yine gözetim bu mantarlar var. Yine sivetlerini gösterirler yine. Sivetlerim var. Yeşil sivetlerim var. Yeşil sivetlerim var. en zor sivetlerden birisi yine. Arka sivetleri gördünüz mü? Yine arka göklerim var yine. Yaşlı sütlerim geldi ona yine. Yine bu hata halkımız görsün mü, Mantan bu Mantan bunu mantana. Bu mantana yiyen adamla biledim onu kuda halası yine. Yine bunda yine sürü sütlerim geldim ona yine. Bunu bir yere bak seyirken. Ya halkımız bunu yok at kutuladım bunu Ya yak kutuladım onu ya döş kutuladım onu. Kuda kalaza yuva sıkıp cihadan hem narka marzan hem yuva sıkıp cihadan sıfetli ve bir gördünüz mü yine? Bunu böyle indi kalaza bir anda indi ahırgı ah, geldi yine burada görün Bundan ki gelmedi ta güze geçer indi bu bom edildi. Şunun şun, için halkımız alıp kalaşını sizlerden sonra kalalımız. Bunun varatla umma yok yine kuda kalaza görün Halkımız 220 milyar koydum. 250, 280 satılan spartik için mantanamızı 220 milyar koydum. Ve onu arginallarım geldi. Mantanamın arginallarım göz etin yine halkımıza yine. Yine arginalları. Gördünüz mü yine? Yine. Bunun bahaları her kası her kılmanı seyit kayna. Gördünüz mü yine? Yine. Mısvetlerim görsünler. Sebeke kadar baytaladım yine. Üç kısım yine, dört kısım yine. Mantana yine. Yine her kısım yine. Yine sebekler bunu. Yine. Bu zamokuna mantana ne biraz spartik. Ama arginal. Arginal da bir satmaladım yine. İna sivitlerine yosurlar. İna boyunca, bu. bu ina evvel yüveyi sesi bu. Gördünüz mü? Evet yüveyi sesi bu ina. İna gördünüz mü İna iştahlan diyalım ina. İna iştahlan ina. İna. İmun da ina parası alası mı? Gördünüz mü? Evet yüveyi sesi bu ina. İmun ina şunu kara sivitan bu ina. Gördünüz mü ina? Kara, maloşu, sarı ötken sivitler ina. İna ina parası alı ötken sivit. Evvel yüveyi sesi bu ina. Cumhur bilen tay sana vermedim bununla ina. İmun da ina yeşilem geldim ona. Gördünüz mü ina? Yeşil sivitlerim geldim onu ina. İna mamşu iştahlı parası alı bana ina. Yine, yine yana, adli hilesi bu. Yna. Yine adına torne hilesi arginalı bu svetleri var. Bu. bu arginalı sapmalı adım ona yine. Bu adına torne gördünüz mü yine? bu. boyuna Yine mantara. adidaslardan geldi şu yine. Gördünüz mü yine? Sini svete akı bütken. Seyrege sini bütken. Yine bunda almışkan geldi bana yine. Gördünüz yine? geldi yani em, em en hoş sivetlerden biri oladı bana yine. Aka sini. Aa. Yeşil sini sivet oladı. Hem de mantarlarının ak sivetlerine ak sivetlerine geldi bana. Bana bahaları Seyit Han 550-600 satılan Sparta ülkemizde 400 milyon metri koysam bana mı Seyit Han? 380 milyon metri balam bana mı Seyit Han? Yine mi çüşürün 350 milyon metri koydum. Arginalların 350 milyon metri koydum Hürmetli yurttaşlar, mantananı giyemediyseniz de Mene dükkanıma gelesin de 220. dükkan Big Life dükkanı boladı Mantana dükkanı gitseniz de boladı Mene adım Erver Mantana Her hilleri geldi Size üçün orginalam geldi Size üçün arzanam geldi Orginalına bakasını 350 milyet koydum Arzanına bakasını 220 milyet koydum ya Seyhan Bir katarı gözetip ben yine halkımıza yine Güzel Detskilerim bağımadı mı? Detskilerim bağımadı Detskilerim bağımadı Yine detskiler Seyhan Yine detskiler Gördünüz mü yine? Deskilerim geldi buraya. Şuna al. Yine. Yine. Deskilerini çıkarsam? Ya e, 150, 150 milyon liraya koydum bunu. 150. Bunları biz getirdik. 150 milyon liraya koydum. Ne için? Yurttaşlar ballarımızdan bir giysinler 150 <laughs> milyon liraya koydum. Kutak halası biz de taze yengelik ilan kıldık. Spor tüketiciler adamlara mutlulukla koşup beraber buldum. E bu spor tüketicilerimizden herkese herkese yine görün. Hüleymaniyetini de göstereyim. Bunlar kari eski spor tüketiciler bunlar. Bakaları 450-550 satılan spor tüketicilerimizi 400 milyon liraya koydum bu İmanda 450, 550, 350, 400 satılan spatı içerimizde Katar'a bile 350 bin, 300 bin tonet koydum onu ya. 300 bin tonlarımız zamba, 350 bin tonlarımız zamba. Yemanda turistik spatı ne? 650, 750, 850 satılan spatı içerimiz ne? 480 bin tonet koydum ve güneş mut koşup belli adam buldum bu aralar. İsa, ne çıkıyor ne? Yine yemanda yine güneşlerimizi <laughs> gözetiyor yine. Ne çıkar? mut koşup belli şu üç kata sıfatı üçe aladılar. İşi üç kata sıfatı üçe aladılar. İşi yönetlerine mut koşup vermeyle. Halkımıza yine. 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 Sürekli gözlerdeki halkımıza yine. Yine şunlara mut koşup verildi bunlar Bir sıfatı üçe adama bir yönelik mut verildi yine. Gördünüz mü yine? Lekin bahaları her kasa 450, 550, 650, 650 satılan alan sıfatı 300, 350 misal. koydum katarı bile. A -a. 650, 750 satın alan sıfatı 400 metre koydum katarı bile. İmanda da turist kit spot ülkeler aramızda. 650 ile 750 ile 800, 800'e satılan spot ülkeler aramızda. 480 milyon koydum. Ve bir göğüne mut koşup beramam bunlara Seyit Han. Halakanı görüp seyirip ona yine. Çünkü göğüneklerini yine halasa agasana asırlar. Halasa atasana besinler. Halasa özleri gitsinler. Çünkü göğüneklerini mut koşup vermem yine. Yine hatalı bile yine. Bu çekelerden yan bu göğünekler. Sana alıp 30-40 tane iba bugün ekledim. Mut koşup belledim. Ürgülüp kanla, hürmetli yurttaşlar. Geobalarımızın sivitleri geldi bana. Yani. Herkes sivitleri geldi bana. Gördünüz mü? Yani. Sivitlerini görün bana. Yine, yani. yine yani, sivitlerini görün bana. Eee, bagatı hoşa sivitlerden geldi. Yani. Gördünüz mü? Yine, yine bu nesipat geldi. Yine, yani. seyit kan. Yine, yani. yine yani, bu geobalar için bu. Hemmesi yine sivitlerini görür, seyirip alabar ederler. Bunu çok mu? Cüde çok geldi bana. Yine, yani. yine, yani. yine. Gördünüz mü? Yine, yani. yani. Gördünüz mü? Yani. Toya, karındaşlara, doğulan güllere, ama kuzalara, padaki at tuttular ama yine yani gördünüz mü? Yine bunda ak süveten var iken bunda gördünüz mü? Seyit kan. Yine süvetler yok mu? Yine yani. ya bunda, yani yani bunda, yani. bunda yine kara süveten yani. geldi ama. Yine yani. bunda hoşa süvetler var yine gördünüz mü? Hakki süveti var. Yine bunda yine almaşkan süveti var yine gördünüz mü? Yine almaşkan süvetler var yine gördünüz mü? Almaşkan süvetler. Yine bunda şu maloşu süveti geldi yine. Gördünüz mü? Yine maloşu süvetler geldi. Sini süvetler geldi. Yine bunda yine ak ötgenem geldi. Kudak alak yine gördünüz mü? Seyit kan. Yine ahil, ahilleri <laughs> geldi ama imanda kat tatan malı için geldi ne Allah 52'den 58. razmiyle çek sivitler her kası ahil. Bizim matinin günlerini halkımızda. Yine beri bir anda indi ya demarşa gitedeler, muay gitedeler, muay gitedeler. Spat yukarımızı beri bir git tuttu kudak halasa. Özleri gelip halik olsan sonra imanda yine sivitlerim geldi ne bula. Balatu sivit Yine kuşan sivitlerim var. İki kuş sivit var mı? Sivitleri çok mu yine sivit ha? Yine bizim matinde görüp halap seyler Bu parlamış sivit bu yine. Yine bu sinis sivit bu yine. Gördünüz mü? Yine bu yeşil sivet bu yine gördünüz mü? Hemmesi birbirine koşar ayıp olarak. Bu da halka yine. Yine bol uçlu geldi bunu yine. Hem de kara sivet geldi bunu yine. Hem de yine imun sivet hem geldi. En koşar sivetlerden biri buladı bu. Gördünüz mü Seyit Kar? Yine bu da yine e. birli sivet, ak sivet geldi bunu yine. Hem de bol uçlu sivetler yine. Yine birbirine koşar bular. olarak. Gördünüz mü? Yine. Bakalarına mı kaydı? Bakaları her şey. 350'den, 400'den, 450 milyon açaba. 350 milyon, 400 milyon, 450 milyon. 200 milyon lazım 200 notlar gözetmeden bu kadar abdol at. Ulan bakalım her kasa her kıl. 300 başlanadı. 400 liradan son bak. Bu da kalır. Her kılları var. Şimdi futbol kelerim yaptın. Futbol kelerini zorları geldi bunda Seyit yine gördünüz mü yine futbol kelerini göreyim. Bir kasa var Koşar. Koş ayak. Yine. Yine. Sivitlerini görsün futbol kelerini. Yine. Yine. Gördünüz mü? Bu eninde ayakında eninde bari oku bölüm müydü bunu yine. Yine. Gördünüz mü? Yine bunda anlatorlarım geldi futbol kelerini. Bakalarını atalı. Bakaları. 100 min som, 150 min som satılan futbol içerimizde 80 min som etkiler ama şunu. Katarı bile. Katarı bile 80 min Yine İbnan'a gidiyor yine. Yine her kirli araba yine gördünüz mü? Ha? Yine adına yine. Yine sivitlerini akımiyet ben yine. kara, birvi, yeşil, yine gök gördünüz mü yine? Yine. Yine bakalarını görsün lan bu. Bakaları, sivitleri, koşarlar. Birbirine koşarlar bula hemmesi yine. Aklaran bambın, akın, sinisi, asılman yani bu sivitlere lan. Bilikan Spatif Kerem'de yenkatelere geldiğimde. Bunda herkes bitleri geldi, yiyin ki elseleri. Razmiyeleri 58. razmiyeden 64. razmiyede çabuk var. Yine sivitlerle gözetim var halkımızda yine. Yiyin ki elseleri, sportif kerelerimizde yiyin geldi yine. Birlikar razmiyeleri geldi onun yine. Bu moloşlu sivit topu yine, gördünüz mü? Evet. Moloşlu bu. yine. Bu işte tane sinir sivit boladım onu. Yine. Yine bunda yine sinir, adına torna sivit Ortasında akpanasal parasalı ötçen boladı. Hoş ayar Yine bana yine moloşlu sivit bu. bu ikinci sivit topu boladı. Moloşlu sivit İşte tane sinir sivit boladım onu. Gördünüz akam geldi yine. Yine. Bu akı geldim ona razım yere. 58. razım yerden 64. razım yere çabı. E bu ayına mal uçsayının sinir fiyatı bu yine. Gördünüz mü? Ben birbirine koşarak bu ayına. Bakalar ne etiket edin? Bakaları 450-550 satılgay. Bir iki 300 milyon metri koydum bunu. 300 milyon? 300 milyon metri koydum bunu. Hatarı bile 300 milyon metri Yani halkınız görsün bunu. Bir hataları görsün. 300 milyon metri. Yemin de kanadıklarım geldi yine. Gördünüz mü? Kanadıklarım ha. geldi bana yine. Bu set genel mi? İki set genel Eninde bağlı yok bilinmedi bunu yine. Gördünüz mü yine? Yine. Ve yine. Ve bunun için de alalım geldi yine bunu. Kalasını alalım yine. Ve bundan bak. Sivetleri var yine. Bu, velikanlı spati fikirde boyatılırdı. Yeni geldi. Ve bunda halodokta boyatılırdı. Telefonu. Gördünüz mü? Yine. Gördünüz mü yine? Bunu bakası 650-600 lira halodoklu. 500 mütebat koydum bunu. Velikanlı 1-2 yıldan 5-6 sene çağırır. Razımeleri var bunun. ya'ni 60. Edel, 66. oltmishinchi razmerdan oltmish oltinchi patma razmerlari bor xudo xohlasa sexon biza futbokalar li keldik buni bu trkani ko'ring -e siz bu e bu trikoi ay oyog'imda bor yo'qi bilmaydi хоlодод deb aytiladi buni dim qoshbu ham tovar ham yaxsh am sifati ham zo'r buni har xil svetlari keldi синый ветi keldi qora цветlari keldi селый цвеtlari keldi hammasi bir birida qo'shaaq bo'ladin İmanda şuna padmas imanın sevitlerim geldi. Türk yine, yine imanın geldi yine. Gördün mü? Adidas da onu. aladım ona. Yine. Bakalarına mı etki eder? Bakaları, bakaları 150 mi son, 140 mi son satılan Türk olanımızla 130 bin, 120 bin, 100 bin koydum. Üç kıl bakalısı bağmanı. Yine herkes sevitlere bağmanı yine. Birlik arazmilerim var bu Türk Yine imanda yine. imanda şortilerim geldi yine abi. Yine şortilerimizden geldi bana. 54, 56, 58, 60. razmiyle şortilerimizden geldi bana. Tivitleri her kere sopa şort ile yine, İla. Bibarları köp geldi bana. Halasa su boyu çebilen şort yapsınlar Halasa triko asıllar. Her kere varantta triko alabilen, şort ile alabilen, futbol koşup seyirle kalıp alabilen. Seyir kal. Çünkü bunda yine geldi triko alalımızda yine. 60. razmiyeden, 64. razmiyeden çıkan triko alalımızdan virikalları geldi bana. Bibarını seyirle görüp alabilirsiniz Yine bu futbol ile alalımızda var Yani 58, 60, 62. razmiyelerimiz polni vip. Hem mesela asatimi çöp, imanda trikolarımızda koşup trikolarımıza futbolcu aramaya derler. Kanalımızı görüyoruz. Mama diyoruz ne bu bir yürüyüş var adına? Mama diyoruz ne olup yaşar bir yürüyüş derler. yurttaşlar. Bir tane Big Life dükkanımız, 315. dükkan, Mantana dükkanımızda teşrif buyurasılar. Burada arası 220. Big Life dükkanımız bu arada. 315. dükkanımız, Mantana dükkanı bu arada. Harasal'da bu dükkanı barıp abzorunda abzorunu görüp, seyrap kalıp ala verirseler. Ve denem asartimitlerimiz güçlü bir denem. İki dükkandan Şurda görürsüz Turgan Kim keçəkleriz bu obun açıla. 2 dükanda ham aksiyaya skitə aməl qılaq bu obun açıla. Gəlawarəsə 220-ci dükan üçün tayar, 315-ci dükan, 3 üçün tayar, mən alıb Erver Mantana. Hər xilləri gəldi Fəridxan. Həməyə təklif edə bilərsən. Əsə abzor üçün kətta rəhmətissə, işçəyinizə müvafiqiyyət. Səvdəzə baraka. Nə maraq